Bugün en çok merak edilen, özellikle İYİ Parti için merak edilen konulardan birini sormak istiyorum. İYİ Parti kimlerle ittifak ediyor? Bu ittifak süreciyle ilgili neler söylersiniz?
Evet, e, biz kurulurken bir macera yaşadık biliyorsunuz. E, kurulurken partinin önünü kapatabilmek amacıyla bir takım ayak oyunları döndürülürken Cumhuriyet Halk Partisi bize yardımcı oldu bu konuda. Bu süreci e, demokratik bir şekilde e, yani demokrasinin önünü tıkayacak bu süreci bizim kolay atlatmamızı sağladı. E, bize on beş tane milletvekili vererek işte direkt seçime girme hakkımız olduğu halde e, biz her şeyimizi tamamlamıştık ama e, seçim kurulu böyle bir şey içerisinde, hazırlık içerisindeydi. Bunu haber aldığımız için böyle bir operasyonla on beş kişilik e, milletvekili transferiyle, geçici transferiyle biz yirmi kişilik bir kabine şeyi kurmuş olduk, grubumuzu kurmuş olduk ve böylece seçime direkt katılabilme e, şansı sağlamış olduk. Ama ona rağmen bizim Sayın Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı adayı olmak için yüz bin imzayı yaptırdı. Öyle bir ihtiyaç yoktu ama yaptırdı. Kendi ben dedi, yani başkasının lütfuyla Cumhurbaşkanı adayı olamam. Yani sizler benim seçmenlerim beni seçmeli, insanlarım seçmeli demişti. yüz bin oy biz de bir günde toplamıştık o yüz bin küsur oyu. Ee, bu bundan sonra şöyle bir süreç ortaya çıktı. Yani e, Türkiye'de istikrarı sağlamak için güya e, bir takım e, yaklaşımlar vardı. İşte uzun süre ittifaklarla e, ya da koalisyonlarla yönetilmiş bir hükümet sistemi oldu, olduğundan dolayı yani istikrar adına tek parti hükümet olursa işte çok güzel şeyler yapılabilir gibi e, AK Parti'ye o dönemi hatırlıyorsunuzdur, bir opsiyon tanıdı devlet, insanlar e, ve gerçekten de güçlü bir şekilde iktidara getirdiler.
Evet.
Güçlü güzel şeyler yapılsın diye. Maalesef umduğunda bulamadı. İlk dönem için söylemiyorum bunu. İlk dönem güzel şeyler yapıldığını ben de takdir ediyorum. E, ama ondan sonrasında e, başka bir hava çıktı. E, e, yani daha sonrasında da Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisindeydik biz. Orada e, kapılar kapandı demokrasi adına. E, o nedenle yeni bir oluşum e, oldu. Biz de bu yeni oluşumun içerisinde yer aldık. Kahramanmaraş İl Başkanı sıfatıyla yer aldık. Partiyi burada kurduk e, her şeyle. E, daha sonra seçim ortamı ortaya çıktı biliyorsunuz. Seçim ortamı ortaya çıkınca e, tabii getirilen Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle, e, sistemiyle birlikte ittifaklar kendiliğinden e, ortaya çıkmak durumunda kaldı.
Evet.
Biliyorsunuz işte biraz önce söyledim yani e, koalisyonlar bu memleketi sıkıntıya sokuyor diyen e, zihniyet sonuçta herkesi baştan ittifak yaparak koalisyona zorlamış oldu.
Evet.
Şimdi mevcutta da biliyorsunuz şu anda e, Cumhur İttifakı denilen ittifak hükümet, işte e, AK Parti, M H P, Büyük Birlik Partisi, işte e, şey Doğu Perinçek'in Partisi, gibi partiler de bir arada bir ittifak içerisinde ve hükümeti onlar e, hükmediyorlar devlete. E, biz de tabii ki karşı bir blok şeklinde bir ittifak kurmak ihtiyacı soruldu. Biz yan yana gelebileceğimiz insanlar vardı. E, özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin temel dinamiklerini e, özenle korumaya çalışan bir takım partilerle bir araya gelebilirdik. Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir parti. Ee, geçmişte bir takım yanlış, yani farklı düşüncelerimiz oldu, farklı çalış şeylerimiz de oldu bunlarla. Ama gelinen nokta itibariyle e, Türkiye Cumhuriyeti'nin temeline, devleti oluşturan ilk dört maddeye, anayasada ilk dört maddeye karşı bir suikast girişimi var bu hükümet döneminde. Onu e, ortadan kaldırabilmek amacıyla bu hükümetin artık değişmesi ihtiyacı söz konusu olduğu için bu bir ittifak söz konusu oldu. Biz de Cumhuriyet, Cum ittifak çok açık.
İttifakta H D P var mı?
İttifak gizli kapaklı yapılacak bir şey değil. Protokol var biliyorsunuz. Protokolda işte Cumhuriyet Halk Partisi var. Ee, şey var. E, Saadet Partisi var. Demokratik Parti var ama Demokratik Parti bizim listemizden e, girdi seçimlere.
Evet.
Biliyorsunuz Genel Başkan da bizim listemizden milletvekili oldu. E, hatırlıyor, hatırlayın Afyon'dan.
Evet.
Bizim listemizden milletvekili seçildi. HADEP'le bizim şeyimiz olmadı. Seçmeden nitekim beraber herkes ayrı girdi. Bizimki zaten bir seçim işbirliğiydi. Yani ittifakın dışında da işte HADEP tek başına girdi. Hatta biz ittifakın içerisindeki partilerle Cumhurbaşkanı adaylarımız fazla ayrı ayrı Cumhurbaşkanı adaylarla girdik. Zaten ittifak sadece e, genel seçimlerde mümkündür. Yani yerel seçimlerde aslında ittifak söz konusu değildir. Kanunen ittifak yapmak yasaktır. Yani kanunen yasaktır. O yüzden e, ittifak, ittifakın adayı diye olmaz zaten. E, herkesin ama bir, bir partinin belediye başkan adayını başka partinin insanlara destekleyebilir o. Herkes mümkün zaten. E, biz milletvekili seçiminde ittifak yaptık ama üç parti ittifak yaptık. İşte Saadet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti şeklinde. Demokratik Parti bizim listemizden katıldı. Onun haricinde bir şeyle bir şeyin ittifak olması mümkün değildi. Zaten e, Meral Hanım'ı tanıyanlar bilir. E, yani HADEP'le en çok sıkıntısı olan insanlardan birisidir. E, bu geçmişte yaptığı İçişleri Bakanlığı döneminden kalan, hafızalarda kalan bir takım şeyler vardır. Ondan dolayı e, bizim onlarla yan yana gelmemiz zaten mümkün değildir. Yerel seçimlere gelince e, tabii yerel seçimlerde farklı bir durum söz konusu oldu. Dediğim gibi ittifak yerel seçimde yapılması mümkün olmayan bir şeydir. Ama e, işte e, AK Parti'nin, yani AK Parti tek kendi adayları şeklinde girdi zaten oraya. Ee, birkaç yerde M H P'nin adayı oldu. Ee, biz de Millet İttifakı olarak e, bazı yerlerde e, Millet İttifakı'ndan bir parti varsa biz aday göstermedik. İşte İstanbul'da mesela, Ankara'da biz aday göstermedik. Biz e, ittifakın adayını destekledik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı. Burada HADEP nereden yapıştırılmaya çalışıyor? Şöyle e, bir şey var. İşte e, meşhur tabii İstanbul seçimleri e, artık Türkiye demokrasisine de damga vuran bir şeydi aslında.
Evet.
E, bu seçimlerde e, biliyorsunuz önce e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı kazandı. Daha sonra işte bir takım saiklerle e, iptal edildi seçim. Tekrar daha farklı bir şekilde yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı oldu. O dönemi hatırlayın, hafızalarınızı bir yoklarsanız şöyle bir ortamda olduğunu göreceksiniz seçimin. Ee, biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını destekleyeceğimiz her yerde söyledik zaten. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi bizim adayımızı destekledi, ittifakın içerisinde olan adayımızı destekleyeceğini söyledi. Ee, İstanbul'da mesela Saadet Partisi kendi ayrı aday çıkardı. İstanbul'da belediye başkanı adayı çıkardı biliyorsunuz Saadet Partisi. Ee, HADEP'te dedi ki şöyle bir açıklama yapmıştı, hatırlayın. Biz seçilmesi mümkün olmayan yerde AK Parti'nin karşısındaki güçlü adayı destekleyeceğiz diye bir açıklama yapmıştı.
Evet.
Böyle bir açıklaması vardı. Yani bize oradan, şimdi oradan onlar da böylece İstanbul'da Cumhuriyet Halk Parti'nin adayını desteklediler. Siz de Cumhuriyet Halk Parti'nin adayını desteklediniz. Böyle bir işte yakınlaşma falan söz konusu mu gibilerden bir şeyler yapıştırmaya çalışıldı. Ama aynı dönem için şöyle bakarsanız e, HADEP bir bütün bir parti değil zaten. İçinde bir takım e, ayrışmalar olan bir parti. Nitekim e, AK Parti'nin adayı da hem kendisi hem de Cumhurbaşkanı'nın gayretleriyle HADEP'ten, HADEP'in içerisindeki daha çok Kandil'e bağlı ekipten oy almak için bir sürü numaralar yaptılar biliyorsunuz, hatırlayın. İşte T R T'ye Osman Öcalan'ı çıkardılar. Kırmızı Bülten'de aranan Osman Öcalan'ı çıkardılar. İşte Abdullah Öcalan P K K'nın lideri, gizli lideri. Bu adam şey yaptı, bir deklarasyon yayınlandı.
Evet.
AK Parti adayının desteklenmesi gerektiği şeklinde. Yani HADEP'in içerisinde son, sonuç olarak HADEP'in içerisinde gerçekten P K K ile yakın olan, gerçekten Kandil'e bağlayan ekip zaten AK Parti'nin adayını destekledi. Ama evet. daha daha mutedil olan e, gruplar, belki Selahattin Demirtaş'ın işte başını çektiği bir grup şeklinde değerlendirilebilecek gruplar da Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını destekledi. Bizim adayımız kesinlikle desteklemediler. Mesela Kahramanmaraş'ta çok uzağa gitmeye gerek yok. Elbistan'da bizim adayımız vardı biliyorsunuz. Karşımıza HADEP aday, aday çıkarttı.
Biz birçok yerde H D P'nin karşımıza çıkardığı adaylar nedeniyle kaybettik.
Evet.
Yani bizim ittifakımız içerisinde hiçbir zaman H D P olmadı. Ama Cumhuriyet Halk Parti'nin kendi açıkladıkları şeyler doğrultusunda Cumhuriyet Halk Parti'nin adaylarını bazı yerlere desteklediler.